Bu ezikler niye ayrı ayrı oturuyorlar ya? Bir şey mi kaçırdık biz?
Bence küsmüşlerdir birbirlerine. Hı?
Hmm, bence de.
Ya halasıyla da anlaşabiliyormuş, iyiymiş yani, merak edilecek bir şey yok.
Meral. Benim anlattıklarımı niye onlara yetiştiriyorsun hemen?
Ya ne yapayım, onlar sor dedi.
Ya sormasınlar. Onlara ne ki benim hayatımdan?
Ya çünkü seni çok seviyoruz, tamam mı? Merak ediyoruz, ne var bunda?
Onu beni satmadan önce düşünecektiniz.
Ne oluyor burada?
Yetimler kapışmış oğlum. Araları bozulmuş bunların.
Bu gerizekalı da arabuluculuk yapıyormuş.
Doğru konuş, vallahi döverim seni.
Gel kanka korkma, gel kapışalım.
Tamam geleyim. Ya otur Meral ya, bırak şu salakları.